Buyurun sayın yolcular. Koca Mustafa Paşa'ya gidiyoruz efendim. Size gitmeden evvel ufak bir konser vermek istiyorum. Yolculuğumuz tatlı ve neşeli geçmesi için. Dolmuş durağında müşteri beklerken bildiğim kadarıyla ağız armonikasından konser veriyorum. Bazen de yolda trafiğin sıkıştığı zamanlar efendim durduğumuz zaman tekrar sinir sistemimizi rahatlatmak için hem müşterilerin hem kendimin mızıka çalıyorum.
Yolcular nasıl karşılıyorlar bu küçük konserleri?
Gayet memnun karşılıyorlar ve hatta isteklere bulunuyorlar. Şöyle dedikleri de oluyor ki, baba diyorlar sen bu işi niye değerlendirmiyorsun? Zaten bu mızıka benim sinir doktorum. Nota bilmiyorum. Yani pratik çalıyorum. 25-30 tane belki de daha fazla var. Tabii bu şarkıların ekseriyeti bizim zamanımızın, delikanlımızın eski şarkıları. Her araba kullanan bila istisna trafik ve nizam kaidelerine uyması şart. Ve hatta şunu da söyleyebilirim ki sinirlenen bir kişi bir enstrüman bir şey çalmıyorsa şarkı söylesin.